Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Ee, ufak bir notsistemi yapmayı planlıyorum. Entity Framework kullanarak. Ee, bu videoda, bu projede hem Entity Framework inceleyeceğiz, form tasarlamaları yapacağız, bağlantı kontrolleri ekleyeceğiz. Hemen şuradan database'imizi oluşturarak başlayalım. Not sistemi şöyle yapalım. D B notsistemi olsun. Şuradan da tablo tanımlamamızı yapalım. Öncelikle e, öğrenciler için bir I D tanımlaması yapacağız. Hemen şuraya bir int e, öğrenci adı nvar nvarchar yüz yapalım. Ee, öğrenci soyadı nvarchar yüz. Ee, ne olsun ne olsun. Şöyle yapalım. Bir, e, birinci not diyelim. Int olsun. Ee, ikinci not diyelim. Bu da int olsun. Ee, buraya da ortalama diyelim. Burada desimal olsun. Zaten şöyle üç haneye iki yapalım. Hatta vize final diyelim ya. Aynen. Vize final diyelim. Tamam, bu şekilde şimdilik yeterli gibi duruyor. Ee, şunu hemen primary key identity'de otomatik artan olarak birer birer artacağını belirtiyoruz. Ee, şuradan da kaydımızı yapalım. Ee, T B L Evet arkadaşlar, veri tabanımız e, şimdilik bu kadar. E, ilerleyen zamanlarda eklemeler, çıkarmalar, düzenlemeler yaparız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.